Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şimdi şöyle ki bunları yol kenarında buldum. Sonra dedim ki belki videoda kullanırım. Ben getirene kadar tamamen solmuş <laughs> oldular. Her taraf rengarenk aslında. Böyle gezdiğiniz zaman farklı bir atmosferi var buranın. Her zaman yaşanır mı? Hayır. Aslında insanın tabii ki her zaman savunmuşumdur. Maddi imkanları olursa böyle her yerde biraz biraz kalmalı. Bir şehirde değil de işte yılın belli aylarında bir yerde, belli aylarında başka bir şehirde gibi. Çok mu fazla bir şey istiyorum bilmiyorum. Ama imkanlar dahilinde olsa, öyle olsa bütün insanlar için o zaman belki tebdili mekanda ferahlık vardır mantalitesiyle hareket edildiği için çok daha huzurlu ve dingin insanlar olmuş olabiliriz, olabilirdik gibi düşünüyorum. Bakalım hediyeleri nelerdir. Şimdi fincanın dış kısmından bir gidelim. İzleyene özel. Evet, yüz ifadelerini görebiliyorsunuz değil mi? Tam da böyle birçok tamamen şöyle bakın. Tamamen şuradaki kişinin karşısındaki düşünceleriniz zihninizde şöyle zannediyorum ki zihninizde yüzlerce tepkiniz var. Hayatınızda ve karşınızdaki kişiye karşı binlerce düşünceyle hareket edip yanında bulunuyor olabilirsiniz. İşte bir anlık bir öfke, bir anlık aşk, sevgi, nefret, sonra bir daha bir karma karışık olmuş beyniniz. Doğru kararı vermek istiyorsunuz. Biraz hatta biraz sizin şöyle söyleyeyim, bu kısmı yorumlarken rahatsızlandım. Neden? Biraz üzerinizde etki var. Onu söyleyeyim. Eğer inancınız, bakın dini inancınız ne olursa olsun, isterseniz abdestli gezin. Bunu da şey olarak söylemiyorum işte şöyle olun, bu bir zırhtır, tamam mı? Bu görünmez bir kalkandır. İşte şeffaf ve görünmez yüce yaratıcının koruması altında olduğunuzu düşünün, olur mu? Gelebilecek tüm etkilere karşı. Çünkü insanız, neticesinde gaflete düşüyoruz. Gaflete düştüğümüz an kendimizi sürekli işte dua ederken bulamıyoruz. Şimdi bütün sureleri, ayetleri ezbere bilen bir kişi bile o anda aklına gelmiyordur, tamam mı? Biriyle sohbet ederken, yolda yürürken. Mesela düşünsenize yolda yürüyoruz ve bir sürü apartmanlar var, değil mi? Yolda yürüyorsun, diyorsun ki tüh, Kimse de yok ki yolda karşımda yürürken beni gören, ne oldu? Birden tökezledim. Ama sen bilmiyorsun ki apartmanlardan, işte dairelerden bir tanesinin camdan birisi bakıyordur. Tamam mı? Ya da o yoldan geçen birinin ruhundaki kalıntılar sana geçmiştir. Anlatabiliyor muyum? Ya da bir otobüse bindin. Bir kişi kalktı, hemen sen yerine oturdun. Komple onun bütün karmasını kendine o an aktarmış oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Burada fincan bu konuda uyarı altında, onu söyleyeyim. Eğer gaflete düşüp gün içerisinde hızlı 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 hayatın içerisinde kaybolan bir kişiysen tamamen uyarı var. Çünkü rahatsızlandım. Ve şundan eminim, rahatsızlanmış olabilirsiniz veya işte etki altındasınız. Bu etki ne demektir? Nazar etkisi, işte kötü ne derler? Başkalarının düşük frekanslı enerjileri size geçmiş. Çünkü muhtemelen o anda hayatın içerisinde bir şeyleri yetiştirmek durumundaydınız ve sinirli ve öfkeli ve düşük bir enerjide olmuşken bunlara yakalanmış olabilirsiniz. Lütfen bunu bir ciddi bir uyarı olarak alın ve kendi sinirinizi, öfkenizi azaltmak için önce bir alkali su için, temiz, derin derin nefesler alın, temiz havaya çıkıp balkona da çıkabilirsiniz. Ayağınızı tuzlu suda bekletin. Önce bir kendinizi sorgulayın. Ev halkına sinirliyseniz, şu an itibariyle bu videoyu dinleyen herhangi biriyseniz ve ev halkından birilerine sürekli öfkeliyseniz, dişlerinizi sıkıyorsanız ve öf, o onu yapmadı, bu bunu yapmadı, şu şunu yapmadı, işte niye beni böyle yalnız bıraktılar, hiçbir şeye de yardım etmiyorlar kafasındaysanız orada bir kendinizi sorgulamanızı rica edeceğim. Fincanın dışı <laughs> beni çok konuşturdu. Ben de evet, dileğiniz gerçekleşsin inşallah. Ben hemen içine geçmek istiyorum. Yoksa hiç bitmeyecek dış kısmı. Evet, bakın burada da şu yüz ifadesine bakın şuraya. Görüyor musunuz? Yine sorgular vaziyettesiniz. Yine hayatı, insanları ve yapamadıklarınızın sebebi olarak başkalarını sorumlu tutacaksınız. Hayatınızdaki kişileri sorumlu tutacaksınız. Artık gün içerisinde öfke kontrolünüzü gerçekleştiremiyor duruma geldiyseniz, aa, evet Esma Hanım haklısınız, gün içerisinde öfkeme hakim olamıyorum, yenik düşüyorum diyorsanız bununla ilgili önce gün gün frekansınızı yükseltin. Bu kadın da sürekli frekans frekans deyip duruyor ama çok önemli lütfen. O yüzden tüm detaylarıyla her gün bir adım daha öne gelirsiniz. Gerçekten öyle olur. Yani hayatınızda sizi rahatsız eden her şeyi bırakma yolunda ilerleyin. Tamam mı? Kendinizle baş başa vakit geçirin. O kadar güzel ki doğayla, hayvanlarla, o canlıların gözünün içine bakmak muhteşem bir duygu. Yüreğinize böyle ılık ılık bir şeyler akıtıyor. O yüzden böyle bir durun. İlla yanınızda birisinin olmasına gerek yok. E, Sistem, plan, ilahi plan öyle ilerliyor. Gerçekten bir bakacaksınız ya, evet. Çünkü yalnız geldik dünyaya, yalnız gideceğiz. Yalnız da yaşamanın farkı orada ortaya çıkacak. Lütfen, buna çok ihtiyacı var bu fincan sahiplerinin. Beni eskiden beri tanıyanlar fincanla alakalı konuştuğumu anlıyordur. Evet, burada da bir karışıklık var. Eğer kendinize vakit ayırmazsanız, eğer kendinize dönmezseniz karma karışıklığın içerisinde sinir küpü olarak devam edeceğiniz gözüküyor. Fincanları ne için dinliyorsunuz? Uyarı olsun diye dinliyorsunuz. Çünkü bakalım hayatın içerisinde bize uyarılar var mı? Karşımıza çıkacak neler var diye dinliyorsunuz. Burada söylemek istediğim budur. Bir şey olsun diye nasıl tutturmuşsunuz? Nasıl tutturmuşsunuz? Olsun, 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 haber gelsin gideyim, o iş olsun, oraya gideyim. İşte şu seyahati gerçekleştireyim, o işi yapayım. Bir şeyi acayip derecede tutturduğunuzu hissediyorum. Ve illaki olsun diye tutturuyorsunuz ve bu sizi ve çevrenizdekileri de etkileyecek, onu da söyleyeyim. Ben tutturmamanız gerektiği konusunda, bu işin peşini birazcık daha rahat bırakmanız konusunda size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Buranın enerjisiyle. Bir şeyi çok kontrol altında tutarsanız olmayabiliyor. Belki hayırlı değildir, bilemezsiniz. Çok iyi çalışmadığınızı düşünüyorsunuz. Ben şöyle düşünüyorum. Bir şeyi böyle çok iyi çalışmadan o işin olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Bir işle ilgili çok iyi fikriniz yok bu işle ilgili. Ve o işin detaylarını bilmiyorsunuz. O işi çok iyi bilmiyorsunuz. O işe çok hakim değilsiniz ve ona rağmen çok istiyorsunuz. Diyorsunuz ki aman boş ver, olsun olsun olsun, tamam ben hallederim, ben öğreneceğim, yapacağım. Ama burada bir ellerini kalbinin üzerine koy. Kalbin ne diyor? Pır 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 stresli bir şekilde atıyorsa o işi yapmayacaksın. Yapma. Ama kalbin böyle sakin ve sana izin veriyorsa o iş hayırlıdır. Dikkat et, çok sevdiğin bir arkadaşının yanına gittiğin zaman çok seviyorsundur o arkadaşını. Çok özlemişsindir ama yanına gittiğin zaman sinir küpü olursun, delirirsin falan. Kalbin stresten atar, derin böyle hani yazın şey olur, çok sıcak yerlerde böyle terleriz ve derimiz böyle tuzlu gibi, nasıl yok ya, yanlış örnek oldu, öyle olmaz. Ha şey, denizin tuzu kalır ya böyle tuzlu su derimizi yakar falan, böyle akşama kadar kalırsa böyle bir gıcır gıcır ses olur. <laughs> Ne kadar saçma anlatıyorum. <laughs> <laughs> Günlük hayatta da böyleyim biliyor musunuz? Bazen etrafımdakileri bezdiriyorum. Sağ olsunlar bana sabrediyorlar. Neyse işte sanki böyle sevdiğiniz bir arkadaşınızın yanına gittiğiniz zaman böyle hissediyorsunuz. Ve <laughs> İnşallah bu güzel gülmelerim size de geçsin. Fincanın <laughs> enerjisi beni güldürdü. Hediyeleri nelerdir diyelim. İnşallah hep yüzünüz gülsün. Cümlemizin bütün insanların, dünya üzerindeki tüm insanların yüzü gülsün. Herkes sevgiyle kalbi dolsun, taşsın. O yüzden eğer hani şöyle söyleyeyim, nereden nereye geldik? Hani çok seversin. Çok seversin o arkadaşını ama yanında hep döndüğün zaman, akşam eve döndüğün zaman ya da bir saat sonra, 2 saat sonra eve döndüğün zaman ya da bir yere işte gittiğin zaman ne hissediyorsundur? Ya uf, ne kadar üzerimde ağırlık var. Ama ben o arkadaşımı çok seviyorum. Neden hep onunla buluşunca böyle hasta oluyorum? İşte o senin bedenine, senin alanına, aura alanına zarar veren bir kişilik. Demek gerçek dost değil, gerçek arkadaş değil, kıskançlık enerjisi var. Ve sen bunu göremiyorsun iyi niyetinden dolayı. Aynen bu işte öyle. İş konusunda sen onun ne olduğunu bilmiyorsun ama sadece istiyorsun. Sadece olsun istiyorsun. Biraz bekle. Birazcık daha bekle. Sanki bir hafta kadar daha beklersen başka bir şeyden haber gelecek ama sen diyorsun ki hayır, bir hafta bekleyemem. Bir hafta daha bekleyemem. Bir hafta daha bekleyemem. Böyle ev halkını da bu konuda üzebilirsin gibi görünüyor. Çevrendekileri de anne babanı telaşlandırmışsın. Senin stresin anneni ya da evdeki seni seven ve seni çok iyi anlayanları üzmeye başlamış. Fincana dikkat ettiyseniz başından beri sizinle ilgili uyarılar var. Birçok fincanda genelde karşı tarafla ilgili yorumlar yapılır ve der ki o sana bunu yaptı, bu sana bunu yaptı, şu sana şunu yaptı. Sonra ben burada sizin de yaptıklarınızı söylemek sorumluluğunu hissediyorum. O yüzden uyarılarıma kalbiniz kırılmasın lütfen. İyiliğiniz için söylüyorum. Yoksa siz harikuladesiniz, mükemmelsiniz, wow, çok çok iyisiniz dersem çok da inandırıcı olmaz. Evet. Rüyalarınızı çok ciddiye almayın. Burada biraz rüyalarınızdan uzun süre etkilenmiş görünüyorsunuz. Çok ciddiye almayın. Buradaki enerjiyi söylüyorum. İşte o sinirleriniz akşama da geceye de yansımış. O yüzden rüyayı çok ciddiye almayın, onu söyleyeyim. Onunla ilgili soru soranlar olmuş olabilir şu anda. Çünkü akışta direkt rüya hissettim.
Evet, bir araba kararı, bir veya işte açmak istediğiniz bir iş yeri veya işte almak istediğiniz bir ev. Bunlarla ilgili ileriye dönük bir plan ve bir işbirliği içerisinde olacağınız bir durum olacak. Bu kardeşiniz olabilir, eşiniz olabilir, bir yakınınız olabilir. Bu kişiyle böyle ileriye yönelik, ileriye dönük sizin hayrınıza planlar yapacaksınız. Planlarınıza sadık kalmanızda fayda var. Burada enerji olarak uzun vadede biraz sabırla gelecek olan bir şey var ama siz bir an önce elde etmek istiyorsunuz. Bir an önce kredi çekeyim, bir an önce bir yerden para gelsin. Evet, para gelir. Sen olumlu frekansta olursan, atalardan gelmiş kıtlık psikolojisini yenebilmeyi başarırsan, birçok bilinçaltında dönüştürücü çünkü çalışmalar var bilinçaltındaki kıtlık psikolojisini dönüştürücü ve bolluk berekete doğru ilerleyecek şekilde bunu dönüştürebilirsin. Ve bolluk babadan, bereket anneden gelir. Anne ile baba arasındaki tüm kırgınlıklarınızı, yani sizin anne ve babanızla aranızdaki tüm kırgınlıkları affedip onları oldukları gibi kabul ederseniz o bolluk bereket size oluk oluk akacak. Bak şurada bir uzakta bir yerde gitmek istediğim bir yer var. Şurada yakında istediğim bir yer var. Bir, iki yer var. Üç diyecektim ama sonradan iki, bir, şurayla pardon şurayla şura arasında. Sen şuradasın. Tamam, şu iki yer arasında kararsızsın. Ortada da halletmen gereken işler var. Ve diyorsun ki hepsinden kaçayım da gideyim şu uzaklara. Biraz kafamı dinleyeyim, döndüğümde ne kadarı kaldıysa benimdir. <laughs> Neydi o? Kalan sağlar bizimdir. Yok. Giden gitmiştir. Kalırsa hep senindir. <laughs> Bazen kardeşlerimle telefonda konuşurken böyle düşün. Ya şey diyorlar, tamam bulamadın, zorlama <laughs> kendini. Bir de alakasız bir şeyi de söylüyorum. Olmuyor yani orada tam. Evet. Burada istekleriniz bu yönde. Şimdi şöyle soruyor olabilirsin. Ne yapayım? Gideyim mi, kalayım, işlerimi mi halledeyim? Tamam, gidebilirsin. Sorun değil. Her şeyi bırakıp gitmek istiyorsan git. Ancak döndüğün zaman işlerle yine sen ilgileneceksin. Yani yine o sorumluluklarla, her kaçtığın sorumluluk sana katlanarak dönecektir. Ha, her şey de seninmiş gibi yüklenip yapmak zorunda da değilsin. Bazı şeyleri sır olarak saklamaya karar vermişsin, hissettiğim. Aileyle ilgili, çocuklarınla ilgili, paranla ilgili her neyse hepinizin farklı farklıdır. Ama ailevi bir sır veya işte çocuğunuzla ilgili bir sıkıntıyı veya işte kendinizle ilgili bir sağlık sıkıntısını hayatı paylaştığınız kişilere söylememe kararı almışsınız.
Bununla ilgili biraz uzun bir süreç bekliyor sizi. 3 ay ya da 6 ay kadar. Ve sabredip söylememeyi düşünüyorsunuz. O yüzden mi kaçmak istiyorsunuz acaba? O yüzden mi uzaklarda biraz kafa dinlemek istiyorsunuz? O da olabilir. Neyse, hayırlısı olsun. Bir dahaki fincanda daha farklı şeyler görmek dileğiyle. Bolluk, bereket, sağlık, huzur, şifa sizinle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.